Soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over.
Selamlar millet, ben Güven RealAkali. Karşımızda Vladimir var ve biz de yenilmez Akali oynayacağız. Neden yenilmez tercih ettim? Bu build'imin yenilmezle daha tatlı, daha güzel olduğunu düşündüğüm için yenilmez tercih ettim. Rünlerimi yukarıdan görebilirsiniz. Karşımızda Vladimir olacak. 2v1'de can yenilmesi vesaire olduğu için Vladimir'in skill'lerinden dolayı bildiğiniz üzere. Skarner'da geldiğinde bir CC yiyeceğim ultisinden ötürü. Yenilmez'de biraz daha fazla hayatta kalabileceğimi düşünerekten yenilmez oynayacağım. Aynı zamanda bu koridorda biraz dikkat etmemiz gerekiyor. 3'e kadar safe oynamamız gerekiyor. 3'ten sonra direktman trade'e girmemiz lazım. E tutturduğumuz süre içerisinde. Aslında klasiktir Akali'de. Genelde E açılır ikinci ve E tutturduğunuz süre içerisinde trade'e girersiniz ufak ufak. Bakalım nasıl bir oyun olacak? Hadi geçelim. Yine her zamanki gibi Doran yüzüğü aldım ve olabildiğince dediğim gibi 2 level'da falan trade'e girmeye çalışacağım.
Usuller işe yaramaz.
Koridorda çok fazla üstüne pushlamayacağım. Genelde orta veya kendi üzerime alıp hatta mümkünse de dondurmaya çalışacağım. Çok gittiğimiz zaman hem gank yeme potansiyelimiz çok fazla artıyor.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Hem de hiç gerek yok böyle bir şeye. Hem açık alanda daha rahat trade'e girip çıkabilirim. Vladimir'in şu yüküne dikkat etmeniz gerekiyor.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var. Bay bay.
Yüküne dikkat ettik. Hemen hızlısından. Bence güzel bir takas oldu benim için.
Çeviklik güçtür.
Şurada hemen yükünün bitmesini bekledim. Bence güzel oldu benim için.
Ben yalnız çalışırım.
Kesti galiba. Hiç zorlamayacağım.
Böylesi daha iyi.
Öldü yüksek ihtimalle o. Flash yok çünkü. Bu matchup'ta direkt bilinmezlik küresi alabilirsiniz. Can yenilmesi olduğu için rakibin.
Buradayım.
Hemen ilk base'inizi de alabilirsiniz. Hemen bilinmezlik küresini alalım. Bir de ayakkabı çekelim. Şurada şunu atalım. Bir de pink ward çekelim.
İnsan vücudunda 300'den fazla basınç noktası var.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Şöyle oynayabiliriz diye düşünüyorum bu arada ya. Evet. 6 level avantajını kullandık. Az önce öldüğü için 6 level olamadı.
Hedef bulundu ve yok edildi.
Bayağı tatlı oldu. Hatta alıyoruz gibi ya.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Alırız alırız. Okey. Şimdi hemen hızlısından base atalım. Şimdi hemen Vadiyar'ın şu iki itemini alalım. İki alt itemini.
Dengeyi boş ver.
Tamamlayamayacağız. Hasarımız çok iyi. Yarım HP'sini bırakmadan, yani önce bir trade'e gireceğim. Öyle all in komple dümdüz girmeyeceğim adama.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Önce ufak bir takas yapacağım. Takas yaptıktan sonra ulti ile gireceğim. Eğer çok fazla açıkta yakalanırsa direkt ulti ile girerim. Şu an fazla açıkta mesela. O yüzden giriyorum.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Öldü. Evet. Eğer çok fazla açıkta yakalanmamış olmasaydı, şuralarda falan yakalamış olsaydım direkt dümdüz ulti ile girmeyecektim.
Daha yeni ısınıyor.
Bunun sebebi de W'su olduğu için gördüğünüz üzere o biraz vakit kazandırdığı için kule altına gidebilirdi ve ya çıkış bileti yapmam gerekecekti. Arkama gölge bırakıp E ile dümdüz bir şekilde ulti ile kesmeye çalışıp E ile dönmem gerekebilirdi.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
Ya da kesemeyecektim zaten. O hareketi yapsam bile belki kesemeyebilirdim. Hiç riske atmadım. Direkt açılmasını bekledim ve flash'ın da olmadığını bildiğim için kan havuzu dediğimiz W yeteneği rakibin bir işe yaramayacağını düşündüm ve yaramadı zaten.
Akılları varsa benden korkarlar.
Hızlı bir şekilde kestik. Hemen bunu alalım. Şimdi bildiğiniz üzere Hydra alacağım için ben bir Hydra'nın hemen ufaktan bir alt itemini alayım, şu uzun kılıcı.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Şimdi bu adamı hem kesmeye çalışacağız tekrar hem de paramız 1900 olmadan dönmeyeceğiz. Biraz fazla bekleyeceğiz. Çünkü fazla yerimiz yok. Ha, Pink Ward şuraya kullansak yerimiz açılır. Duruma bağlı olarak olmadı Pink Ward atar.
Büyü iyidir.
Yer açar.
Çelik daha iyidir.
Ona göre infilak değneğini de alırız. Ya 1900 beklememize gerek yok illa. Lane olabildiğince buralarda tutacağım.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Şimdi yine açıkta bu arkadaş. Güzel E bu arada. Güven. Aferin bana. Vallahi güzel E atıyorum bugünlerde ha. Takdir etmek lazım.
Güzel hareket oldu.
Böyle E atarsak flash'a flash atmak zorunda kalırız yani.
Kendini tut.
Kesemeyeceğim. Dediğim olay buydu mesela. Bu taraflarda trade'e girip kesmeye çalışırsanız direkt W basıp kule altına çok rahat bir şekilde gider ve kesemezsiniz.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Az önce dediğim olay buydu. Buralarda yakaladığınızda flash olmadığı süre içerisinde direktman rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Şimdi hatta gireceğim. W'sunun geldiğini düşünmüyorum.
Güzel oldu. Base'imi bozma ama. Burası görüşlüymüş bu arada. Neyse problem yok. Burayı da bozarsan.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldürdüğü.
Ama şaka yapıyorsun. <laughs> Ama sen şaka yapıyorsun şu anda. Sen şu an kaşındın kanka, ben gitmiyorum. Sen şu an kaşındın. Ya da belki ben kaşınmışımdır, bilmiyorum. Bu adamı kesmeye çalışacağım. Bir kumar oynayacağım. Ve kesmeye çalışacağım bu adamı. İçimden bir ses yapma Güven, yapma diyor ama yapacağım. İçimdeki sesi dinlemiyorum.
Fazla kunayı göz çıkarma.
Kimsin sen be? Sanki ölecekmişiz gibi hissediyorum. Yüküne dikkat ederek oynamak istiyorum. Sakin bir şekilde. Keserim ama ölürüm gibi geliyor bana. Keserim ve ölürüm gibi geliyor. O yüzden yapmayacağım. Yok hayır. İçimdeki sesi dinliyorum ben. Yok. <laughs> Çünkü ölmek istemiyorum.
Gençlik hep kazanır.
Shutdown var üstünde. Yani Vlad shutdown'u alsa da bir şey yapamayacak ama olsun. Hiç gerek yok. Fantaziye. Ama o kaşındı şu an. Şu kaşındı şu anda bu. Burayı siz de görmediniz, ben de görmedim. Gerçekten. Burayı ne siz gördünüz ne ben gördüm. Mouse kaydı. Sol tarafa doğru attım. Allah kahretsin. Kesmiştim yoksa. Aa, çıldıracağım şimdi. Kesmiştim ben bu adamı. İçinizdeki sesi arada bir dinlemeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Yoksa sonucu böyle saçma ağır şeylerle bitebiliyor maalesef. Sonuçlanabiliyor. Şimdi şu uzun kılıcımızı daha alalım. Gidelim. Şu an zaten kesmesinin imkanı yok. Güzel oldu. Hiç gerek yok abi. Nereye kaçıyorsun?
Ustaca yapmıyorum. Sen hızlı.
Güzel oldu.
Bu mu güçlü?
Skarner buradan geliyor gibi galiba. Şurada durabilir. Şurada duruyor galiba. Evet.
Gölgenin çocuğu annem. Benim yöntemlerim farklı.
Oo. Aa, güzel flash attı bu arada. Ultisinin olmadığını önce ben ultisi var sandım üstüme doğru rushladığında. Baktım inatla ulti atmıyor. Ultisinin olmadığını gördüğüm için, ya daha doğrusu anladığım için direkt ben oynamak istedim ama flash'ın olduğunu, yani info olmadığı için flash'ın olduğunu hiç düşünmedim. Aslında flash varmış gibi oynasaydım daha iyi olurdu. Problem yok. En azından denemiş olduk. Hemen bir Merkür kasalım. Sonrasında hemen Tiamat'ı da alıp hemen Hydra'ya çevirelim. Hızlısından. Şu an bayağı öndeyiz. Bu önde olduğumuzun yani avantajını yitirmek istemiyorum. Bu yitirdiğimiz zaman çünkü direktman oyunu kaybederiz. Takım çok kötü gidiyor. Üstünlüğü vermemem gerekiyor.
Oynadık bu arada oraya ya. Oynadık mı? Bence oynadık orayı ya. Bence iyi oldu bu. İyi oldu, iyi iyi. Bizim için iyi oldu. Ben takım için direkt dümdüz kendime saldım, feda ettim. Bayağı worth oldu bence. Hatta onu da keserlerse bayağı bayağı worth. Katliam yaptık. Çok iyi bence. Morgana'yı kestik. Ardından hemen Kai'Sa'yı kestik. Gayet worth oldu. Drake'i hemen aldık. Tamam ya. Güzel oldu bu. Adamın Zhonya'sı var. Pek girmek istemiyorum aslında. Biraz açıkta yakalarsam kesebilirim. Zhonya'sı olsa da çok önemli değil.
Tehlikeli görünüyorsan öl.
Öldük mü? Evet. Demiştim ama Zhonya'sı var dedim ama arkası... Ya bu Kai'Sa çok geç geldi ya. Niye bu kadar çok geç geldi? Erkenden göstersene kardeşim kendini ya. Hayır böyle fail oluyoruz yani, olmuyor. Neyse, bunların hepsi oyun uzasın diye arkadaşlar. Oyun uzasın ki bu build'imizi tam olarak gösterelim. Şimdi iki deli fişek itemimizi aldık. Morello'yu tamamlamayacağım. Hemen yanına bir uğursuz koruma çekeceğim. Çünkü bu build'le uğursuz koruma iyi gidiyor. İnfilağımızı çekelim. Gidelim direkt. Bir tık kıl oldum ben bu adamı. Gidelim bakalım. Zhonya'sı da yok. Tamam. Tamam sen yat bakayım aşağı. Ben sana kıl oldum ama yani.
Dersini al. Düşmanım da bol, sağ.
Ayıp yahu. Burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hiç hoş olmuyor yani. Böyle hemen canımızı bir fullleyelim de başımıza bir iş gelmesin. Güzel oldu.
Fazla ay göz çıkarmaz.
Word bence ya. Vallahi yine Word bence. Çünkü buraya girip bunların ölmesini istiyordum. Vayne oynayacaktır orayı ya. Vayne oynar orayı. Ama biraz yardım lazım can adam. Oy kötü oldu. Şimdi Word'ken şu an Word olmadı. Çünkü Janna çok geride kaldı ya. Neyse problem yok. Şunu hemen satıp şunu alayım. Helal oğlum. Çabuk kesmesi lazım yalnız. Güzel. Kes.
Gençlik ve beceri hep kazanır.
Ölür müsün? Ya beni yorma öl işte. Güzel oldu. Almasak da olur.
Dengeyi boş ver. Hesap sormaya gel.
Aa, 5 HP gördüm. Şu an ben burada intihar ediyorum bu arada. Ama canımı hemen toparlayacağım. Problem yok.
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Sakin. Güzel. Canımızı ne kadar yenildiğimizi gördünüz değil mi? Hani bu ikili gerçekten çok fena oluyor. Hızlı bir şekilde canımızı yeniledik. Enerjimizden dolayı bir tık problem oldu. W açmak istemedim. Adamlar oradaydı çünkü. Geleceğini biliyordum. En azından oyun oynayabileyim orada W'mla diye atmadım. Eğer atmış olsaydım hızlı bir şekilde yine canımı fullleyebilirdim. Ama atmamam daha iyi oldu böyle. Şimdi hızlı bir şekilde uğursuz korumamızı tamamladık. Hemen Morello'yu tamamlayacağız.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz.
Bu build'imizde normalde eğer karşıda böyle Vladimir'dir, ne bileyim işte Yuumi'dir, o tarz char'lar yoksa Morello almanıza gerek yok.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Ben sırf Vladimir'den dolayı şu an Morello aldım. Aslında tamamlamasam da olurdu. Vladimir'in durumu çok iyi değil. Ama tamamlamak istedim. Morello yerine bir Zhonya, eğer pozisyon almakta zorlanıyorsanız, işte CC varsa Morgan'dır, Skarner'dır. Vladimir'i görmeyelim. Böyle CC'si olan char'lar varsa pozisyon almakta zorlanıyorsanız Zhonya çekebilirsiniz. Morello'yu tamamlamak yerine veya Morello almak yerine. Sonrasında bir Rabadon ekleyebilirsiniz. Veya bir Hiçlik. Bunlar gayet iyi olur.
Öfkeni boşa harcama, yönlendir.
Ben hemen şöyle flash koydum, çıktım oradan. Kötü attım. Okey. O CC yemem çok kötü oldu. Bir de burada şuraya doğru koşarlarken birdenbire geri çıktılar. Aim dodge'landı otomatikman. Çok kötü oldu aslında. Skarner kestik ama çok worth oldu mu bilmiyorum aslında. Bir tık worth olmuş olabilir. Ben burada biraz oyaladım. Flash'ım gitti. Flash'ım gitmesine rağmen iki kişiyi kestiler burada bizimkiler. Burada E'yi kötü attım. Kötü atmamın sebebi de şuydu. Adamlar buraya doğru kaçarken birdenbire hani fikir değişip sola doğru kaçtılar ve ben koşu yollarını atmıştım otomatikman. Orada kötü bir şey oldu. Skarner'ı yakaladım. Skarner ölsün dedim. Eğer orada Morgana Q'sunu dodge'lamış olsaydım çok rahat bir şekilde oynayıp hatta Morgana'yı kesip Kai'Sa'yı bilmiyorum ama en kötü kesmesem bile çok rahat bir şekilde ultimle çıkıp hayatta kalabilecektim. Kronometremizi alalım. Bu Zhonya bir tık sıkıntı oluyor ya. Zhonya lazım. TP bakmam gerekiyor buraya.
Ben kimsenin yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
Yani çok bir yardımım olmadı aslında.
Güzel oldu.
Fazla kınayı göz çıkarma.
Birkaç failim oldu, birkaç bariz hatalarım oldu. Ben genelde Akali'ye düz oynamayı sevmiyorum. Genelde böyle çok fazla ekstrem şeyler deniyorum ve bu ekstrem şeyleri denerken de hani faillemem çok normal oluyor açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz bir beğenip yoruma da şöyle ufaktan güzel bir nacizane bir yorum atarsanız sevinirim. Düşüncelerinizi de aynı zamanda atabilirsiniz. İlla güzel bir yorum atmanıza <laughs> gerek yok. Düşüncelerinizi atabilirsiniz. Fikirlerinizi falan belirtebilirsiniz. Aynı zamanda Twitch'te de yayın yapıyorum. Genelde yayınım her gün oluyor ve ortalama saat olarak yani akşama doğru öğleden sonra 4 gibi falan başlar. 3-4 gibi başlar. Gece 2-3 gibi falan biter. Kendinize iyi bakın. Linkimi aşağıda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.
I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier,